Herkese merhaba, ben Fegded ve Crash Bandicoot'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle seriyi sevenler olmuş, sevmeyenler olmuş. Ee, tabii ki klasik, kanalda yeni başlayan her seride <laughs> olduğu gibi. Fakat genel olarak insanların beğenen oldukça kişi olmuş yani devam etmesini isteyen. Dolayısıyla şimdilik devam ediyoruz. Başka bir kesinti olmadan uzun süreli. Düşündüğümden daha çok kişi istemiş yani serinin devamını. Dolayısıyla işte burada. Evet. Ve bu bölümde anlaşılan ters gidiyoruz. Yani bir şeylerden kaçacağız. Tamam. Evet. Kaya. Kaymak daha hızlı gitmene yardımcı olabilir dedi ama kayınca yavaşlıyorum. Beni kandırdı. Bu bölümde şu kutuları aramak çok daha sıkıntılı bir iş daha çok. Çünkü çok etrafta dolaşıp etrafa bakacak zamanım olmuyor. Yani gizli bir yer falan varsa şu anda kaçırmış olma ihtimalim çok yüksek. Hızlıca koşup kaçmaya odaklandığım için daha çok. Biraz daha fazladan can alabiliriz ama her zaman işe yarar. Tamam. Şuradan hop hop sol sağ. Zaten koşma yerlerinde hiç kutu veya gizli bir şey yok gibi sanki. Umarım öyledir, ben kaçırmıyorumdur. Ha, nitrolar var. Onlar da zaten bizi ilgilendirmiyor. Ee, eğer hiçbir kutu yoksa buralarda iyi bizim için. Bayağı iyi. Bir tane kutu gördüm ve burada bonus var. Büyük ihtimalle bölümdeki kutuların çok büyük çoğunluğu bonustadır zaten. Buradakilerin hepsini alabilecek miyiz bakalım. Hop. Ve sağ, tak, tak. Şunu da patlatalım. Ha, burası biraz daha sıkıntı olabilir. Şimdi öncelikle şunları alacağım. Daha sonra bunların üstüne zıplayacağım. Bunları böyle dönerek kıramıyorum normal bölümlerde bu bloklardan gördüğümüz gibi. Çünkü şu an bunları dönerek kırarsam yere düşüp ölürüm. Evet. Öyle ufak bir sıkıntı var. Ve tam kaç kere zıpladığımı da saymam gerekiyor düşmeden yapmak için ama sorun yok. İlk deneyişte hallettik. <laughs> Evet. kırk dört adet kutu varmış. on üç tane kaldı. Ha, bunlar bizi direkt hızlı koşturuyor. Koşturuyor. Peki. Ee, tamam. Hazırız. Mayınlara dikkat. Kutu aldık. Zıpla. Sol.
Tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Olur öyle şeyler. Biraz erken zıpladım. Tam böyle ayağınız ucuna bastığında tam düşmek üzereyken zıplamazsanız bazı boşluklardan direkt ölüyorsunuz. O çok gıcık bir şey. Uu, neredeyse mayına değiyordum. İnsanın da öyle ucu ucuna zıplayası da gelmiyor düşeceğim diye. Doğal olarak. Tamam. Can almadım ama önemli değil. Aa, oradan zıplamam gerekiyormuş. Şeye takıldım. Orası da büyük ihtimalle bölümün bitişi. Çünkü kapıdan var. Zıplamam gerektiğini düşünmedim hiç oradan. Direkt yürür geçerim diye düşündüm. Neyse. Bu deneyişte halledeceğiz demek oluyor bu. Kesin. Hiç sıkıntısız, kusursuz bir şekilde. Ee, mayınlar sadece bizi yavaşlatıyor, öldürmüyormuş. Ve yine tam en uçtan zıplamadım dediğim gibi. Tamam. Bu defa kesin başarı. Bu defa yüzde yüz başarı. Kayayla aramızda ne kadar mesafe bırakırsak o kadar iyi. Çünkü kutuları kırarken zaman kaybediyorum bayağı. Ve buralarda tam en uçtan ve çıkıntılı yerinden zıplarsak. Tamam. Tamam ve de tamam. Bu defa zıplayacağım oradan. Ve kırk dört üzerinden kırk dört aynen. Buradan Cem'i aldık. Çok iyi. Şimdi Cortex bizimle konuşacak galiba. Öyle demişti. Bakalım. Loading screen her zamanki gibi uzun ve acı verici. Heh. Bu birinci kristal ve bu da ikincisi. Dans ediyoruz. Da. Ee, hala konuşmuyor bizimle. Bizimle konuşmayacak mıydı bunu tamamladıktan sonra? Neyse, Ripper Roo'ya gidelim. Boss olsa gerek. Birinci oyununda ikinci boss'tu galiba. İkinci veya üçüncü. İkinci olması lazım Ripper Roo. Kolları böyle arkadan bağlı. E, küçük dinozor gibi bir şey. En azından ilk oyunda öyleydi. Hala kolları bağlı mı bilmiyorum bunda. Evet, bağlı. <laughs> Tamam. Ee, şimdi buna nasıl hasar vereceğiz? Hiçbir fikrim yok şu anda. Ama onun bize nasıl hasar vereceğini biliyorum. Tamam. Anlaşılan dönerek değil. Belki üstüne atlayaraktır.
Ha tamam. Sadece hayatta kalmamız lazım. Bir süre sonra başı dönüyor ve ona vurabiliyoruz. Sadece hayatta kalmamız gerekiyor. Ve başaramadım. <laughs> Evet. Tamam. Böyle bosslar gıcık oluyor çünkü direkt şey yok. Ee, ne denir? Hızlıca geçme gibi bir ihtimaliniz yok. Beklemeniz gerekiyor çünkü bu arkadaş sersemleyene kadar her seferinde. Her başarısız denemenizde. Ve daha çok ezber gibi neresinin boş kalacağını. Evet. Burası mı boş kalıyordu bunda? Tamam. Şimdi nitrolardan da kaçtık mı bir canı daha gidecek. Ee, evet. Ve bu da son. Oo. Biraz daha karışık yapıyor bu defa. Ne? Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Sadece nitrolardan da hayatta kalmamız lazım. Ve bitiyor. Hah. Tamamdır. Ve başarılı. Dıt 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 dıt. Müzikleri de çok hoş duruyor. Ve geri Warp Room'a gidiyoruz. İlk boss'umuzu yendik ve bu da yeni bölümlere geçeceğimiz anlamına geliyor. Evet. Tamam. Boss yenince gem falan kazanmıyoruz açıkçası. Ve e, Crash Dash oynadık mı? Oynadık. Buraya oynadık, buraya oynadık, buraya oynadık, buraya oynadık, buraya oynadık. E, şimdi ne yapacağız? Up. Evet, yukarı kata çıkıyoruz. Burayla işimiz bitti şimdilik. Ve buradaki bölümlerden birini deneyebiliriz. Hangisiyle başlasak? Ee, burası kar temalı genelde hepsi. Snowbiz'le başlayalım. Derken bir konuşma geldi. Ha ha ha. Ha ha ha.
I see that Ripperoo failed to prove much of a challenge yet again. But back to business. There are crystals to be gathered, twenty to be exact. The planets will align shortly, all thirteen of them, and this will create a power great enough to rip the Earth apart. Properly utilized, however, the crystals can absorb and contain the energy.
Hmm.
Crash, is that You? I've been looking everywhere. I don't have much time to tell you this. You have to be careful. Trusting Cortex seems a little unwise, Crash. I can't keep the data path open much longer. Crash, you need to find...
Tamamdır. Hemen çeviriyorum ben şimdi özet olarak klasik. Çünkü onlar konuşurken çevirirsem benim konuşmalarım onların konuşmalarını kesiyor ve dediklerinin tamamını duyamıyorum doğal olarak. Ee, diyor ki demek ki Ripper Roo bu defa da sana karşı pek bir zorluk çıkarmadı. Her neyse toplanacak kristaller var. yirmi tane tam olarak söylemem gerekirse. Yani bundan sonra yirmi adet daha kristal kalmış. Zaten yazıyor şu an sağ üstte de yirmi beş üzerinden beş diye. Ee, şu an dünyayı işte yok etmeye, yok et, yok olmaya çok yakın. Fakat kristaller bu enerjiyi içinde tutabilir. Lütfen onları topla diyor. Daha sonra buradaki arkadaş Coco da e, ne kadar dedikleri korkutucu olsa da Cortex'e güvenmek çok mantıklı bir şey değil bence dedi bize. Ve evet, işte buradayız. Ee, macerana katılmasını ister misin diyor Coco'nun. Evet dedik. Ha, artık Coco olarak oynayabiliriz. Bir yerde böyle oynayalım. Oynayış olarak hiçbir farkları yok. Tamamen aynılar. Fakat görüntü farklılığı yani. Onun dışında bir farkları yok. Coco ve Crash'in. Evet. Snowbiz. Tamam. Burada pek bir şey yok. Şuradaki kutuların hepsini. Ve bu bölgede de gizli bir yol varmış. Oyun başında yazdı. Gidebileceğimiz şey için. Ee, değişik renkte cam için. Bulabilirsek gideriz. Bulamazsak da yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Daha sonra geri döneceğiz zaten bulamadıklarımıza. Oyun kısa zaten, dolayısıyla böyle şeyleri toplamak için geri dönmek mantıksız bir şey değil yani. Belki soldan falan bir şey vardır diyeceğim, yok. Bu defa yemedi. Hop. Tamam. Maske aldık. Her zaman işe yarıyor. Ha. Ne yazık ki kırmızı cebimiz olmadığı için bu bölümdeki bütün kutuları toplayamayacağız gibi duruyor. Üzücü. Direkt intihar ederim ben de üzüldüğüm için. Tamam. Hızlıca bir deneme daha. Tak. Bundaga. Biraz daha dikkatli bir atlayış yaparsam orada daha güzel olur. Oraya niye atlayamıyorum ben ya? Deniyorum. Tamam. Coco iyi atlayamıyor ya. Crash Reis'di.
Tamam. Elinde laptop tuttuğu içindir. Bu defa tam en uçtan böyle düşmeye yakın bir şekilde atlayacağım. Evet, başardım. Maskem vardı dolayısıyla <laughs> çok önemli değil. Kutu kaçırmamız da önemli değil. Zaten cebimiz olmadığı için gerekli her yere de gidemiyoruz zaten. Yani bir şeyi kafaya takmaya gerek yok. Hoppa. Ha. Tamam, fark etmedim. <laughs> Bu bölümü ilk defa oynayan kimsenin fark edeceği bir şey değil herhalde. Teknik olarak ilk defa oynamıyorum ama küçüktüm. Değil mi? Tak. Şunlara boyum yetişmiyor ki. Ha tamam, dönünce kırabiliyorum. İyi. Dikkat. Heh. Ve burada bonus var. Yay. Zıplayıp tam zamanında dönersek yetişebiliyoruz onlara. Ve buz bizi yavaşlatıyormuş üstüne ilk defa atladığımızda. Evet. Her gün yeni bir şey öğreniyorum. Tamam. Bir defa çok daha iyi gidecek. Hop. Tamam. Tak. Ha. Neyse. Oyunda zıplama o kadar <laughs> sorunlu ki. Yani şey, e, oynamadıysanız anlayamıyorsunuz da eğer oynadıysanız bu oyunu, eski oyunları değil, eski oyunlarında böyle bir sıkıntı yaşadığımı hatırlamıyorum açıkçası. Bu yeni PlayStation dört versiyonunu eğer oynadıysanız ne dediğimi biliyorsunuz. Şu tam önünüzde olan yere bir türlü zıplayamama işi. Tam düşecek gibiyken zıplamanız gerekiyor bazı yerlere. Ee, tamam. Ay. <laughs> Öf. Tamam. Bonusu boş verin. Zaten bonusu alsam da bütün kutuları toplayamayacağım bu el. Red gemimiz olmadığı için. O yüzden direkt geçiyorum arayı görmezden gelip. Checkpoint. Tamam. Fark etmedim. Olur öyle. Yapacak bir şey yok. Bir daha. İkinci deneme. Penguenler güçlü yaratıklar. Şuradan. Tamam, şuradaki gemleri alalım. Ve maskemi de kaybettim boş yere. Neyse, önemli değil. Sağdan. Soldan ve bölüm bitti zaten. Birazcık kutu kaçırmışız sanki. yüz yirmi beş kutu var. Yuh.
Tamam.